Merhabalar. Diyelim ki elimizde bir aplikasyon krokisi var. Buradaki koordinatları nasıl AutoCAD'e atarız ona bakalım. Parselden parsele değişmekle beraber sağ tarafta yedi tane koordinat var. Y ve X olarak. Bu koordinatları ben bir metin belgesine kopyaladım. Şimdi AutoCAD'e nasıl atacağız ona gelelim. Burada matris döner gibi e, koordinatlar sırasıyla yazacağız. İlkini tekrar kopyalıyoruz. Son satıra yapıştırdıktan sonra sekiz koordinat oluyor. Bunların tamamını kopyalayıp AutoCAD'de polyline komutuna gidiyoruz. Polyline deyip bizim tüm koordinatlarımızı buraya yapıştırıyoruz. Onlar çiftli çiftli atacak. Sonuncusu polyline komutunda kalacak. Elle kapatmayın. Kapatabilirsiniz de yanlışlık olmasın diye. Enter'a basarak kapatıyoruz. Şimdi arsamız kapanmış oldu ve koordinatlarla arsanın tüm şeklini almış oldu. Daha sonra görüşmek üzere.